Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Ee, Bugün sizlerle ee, şimdi ee, kaldığımız ikinci Dünya Savaşı Türkiye serisinde ikinci bölümün ikinci bölümüyle devam ediyoruz. ikinci Dünya Savaşı'ndaki Türkiye'nin. Ee, en son sizlerle hatırlayacağınız üzere Misak-ı Milli sınırlarına kadar gelmiştik. Ee, evet. Misak-ı Milli sınırlarına gelmiştik dostlar. Ee, bir tek Sovyetler Birliği'nden almamıştık toprak. Osmanlı İmparatorluğu için bizim Irak'tan alacağımız topraklar var. Sovyetlerle çarpışmamız lazım. Ee, başka Fransa'yla var. Yugoslavya Krallığı'ndan var. Arnavutluk'tan var. Yunanistan, Suudi Arabistan ve Birleşik Krallık'tan nereden gerekiyor? Ee, Birleşik Krallık sanırım Kıbrıs'tan gerekiyor aynen. Yo pardon, Birleşik Krallık buradan gerekiyormuş. Neyse, kurmayız o zaman Osmanlı'yı. Biz kafamıza göre oynayacağız. Ee, şimdi e, Misak-ı Milli'yi yaptıktan sonra dostlar hemen ben bir ordularımı Ankara'da toplamak istiyorum. Ordularımı Ankara'da toplayacağım. Ee, şimdi genel bir duruma bakalım şöyle. Şimdi kime saldırsam diye düşünüyorum da bir yandan e, gözüme kestirdiğim hedef Balkanlar da ilerlemek olabilir. Balkanlarda ilerleyebiliriz aynen. Evet, çok fena bir gelişme açısından yoktu. Nüfusa şu an vermeyeceğim. Araştırmaya para vereceğiz. Ee, araştırmaya paramızı ayırdıktan sonra hemen şuraya bir ordular dizelim. Ee, on bin buraya. Ee, yirmi yedi bin, dokuz bin buraya gitsin. dokuz bin, e, dokuz bin, heh. Buraya, e, dokuz bin de buraya gitsin. Şu arada bir asker basımı yapacağım yalnız. Ki oralara çıkarma yapabiliyorlar. Evet.
Uruguay benimle ilişki geliştiriyor. Güzel. Evet dostlar, ellerim de terledi oynamaktan artık. Şimdi beş binini şuraya çeksem mi? Yok dur. Aynen oradan da sınır var, dur. beş bin. Tekirdağ ele geçiremezsiniz öyle kolayca. Tamam, şimdi siz gelin bakayım böyle. Evet, sınır varmış oradan. Evet. Siz de bir Rodos adasına doğru bir e, çıkarma yapın. Evet, sen de şöyle beş binli buraya çıkarsak, beş binli de buraya çıkarsak. Evet, e, buradan saldırıya geç. Evet dostlar, e, buradan bir saldırı yaparım. beş binli şuraya çekeceğim ordunun. iki bin beş yüz buradan saldırsın. iki bin üç yüz de buradan saldırsın.
Evet arkadaşlar, Yunanistan'da yüzde yüzlük bir savaş zaferi skoruyla yeniyoruz Yunan krallığını da. Ee, Barış'la beraber tüm topraklarını alacağım. Hmm, şimdi tüm topraklarını alıyoruz. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.